Ankaralı gazetecilerin kurduğu MedyaTrek Dağcılık ve Spor Kulübü Erzincan Kemaliye'de bulunan ve dünyanın en tehlikeli 10 yolundan biri kabul edilen Karanlık Kanyon'u yürüyerek geçti.
7 kilometrelik bir yol, zorlu bir parkur. Burası UNESCO'nun geçici dünya mirasında yer alan Erzincan Kemaliye'deki Karanlık Kanyon. Dünyanın en tehlikeli 10 yolundan biri olan 38 tünelin ve keskin virajların yer aldığı parkuru Ankaralı gazetecilerin kurduğu MedyaTrek ekibi yürüyerek geçti. Bu yürüyüş, Karanlık Kanyon'da yapılan sportif amaçlı ilk yürüyüş oldu. Gazeteciler çok sayıda yabani hayvana da ev sahipliği yapan kanyonda doğanın güzellikleriyle karşılaştı. MedyaTrek ekibi yürüyüş öncesinde ise Kemaliye'de bulunan İbrahim Gürdamar İlkokulu ve Eğin İstiklal Ortaokulu öğrencileriyle bir araya geldi. 150 öğrenciye Türk Kızılayı tarafından hazırlanan mont ve bot hediye edildi.